Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Üzerimde görmüş olduğunuz elbisenin kumaşı çok kaygan bir tür. Haçtan gelen kumaşlar genelde bu şekilde oluyor. Dikmiş olduğum model bu kumaşa çok uygun. Elbiseme kumaşımı ikiye katlayarak başlıyorum. Kumaşımı ikiye katladım. Üzerine feracemi ikiye katlayıp koydum. Dikiş payı kalacak şekilde çizdim ve kestim. Etek ucunu 75 santimden kestim. Arka beden için kumaşımı tekrar ikiye katladım. Kesmiş olduğum ön bedenimi üzerine koydum ve pay vermeden çizdim, kestim. Kesmiş olduğum ön bedenden yaka ve kol kısmından 1 santimetre kadar kestim. Kol içinde kumaşı ikiye katlayıp dikiş payı kalacak şekilde çizdim ve kestim. Aynı şekilde ikinci kol için de aynı işlemi yaptım. Balon kol olacağı için kol ucunu geniş bıraktım.
Şimdi de etek ucu fırfırları için kumaşımı dörde katladım. En kısmı 36 santim, boyu 150 santim ve 130 santim olmak üzere 4 parça kestim. Ön ve arka bedenleri ön yüzü birbirine bakacak şekilde koydum ve omuzlarından diktim. Kolu büyük kesmiştim. Kol evine uygun olması için pile yaptım. Kol evine tam oturacak şekilde ayarladım ve diktim. İlk önce 130 santimetrelik kumaşı tek kat şekilde diktim. Etek ucuna tam gelecek şekilde pile ayarladım. Diktiğim parçanın ucuna 150 santimetrelik kumaşı ayarlayıp diktim. Kol ucundan başlayıp yan çatma işlemini de yaptım. Tam bileğimin ölçüsünde 2 tane lastik kestim. Zikzak dikiş ayarında diktim. Lastiği kol ucuna zikzak dikiş ayarında diktim. Tam karşısına gelecek şekilde aynı şekilde diktim.
Lastiği dikmeden kol ucunu katlayıp diktim. Yaka kısmını ince bir şekilde diktim. Masuraya bebe lastiğini sardım. Hafif asılarak yakamı diktim. Bu şekilde yakam toparlandı. En son olarak etek ucumu katlayıp diktim. Ve elbisem bitti. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Elbiseyi dikmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.